Yeter. Nereden çıktı şimdi Züsü, söyle bakayım.
Sen oyunlarını oyna şimdi. Ben sana neler neler edeceğim.
Herkes bir korku filmi bu evde ya. Herkes böyle bir aniden.
Baba.
Civan'ın yokluğuyla Leyla'nın tanıştığı ve bu şekilde Yıldız ailesine girmesi Mali ve Nur'la tekrardan yollarının birleştiğini de bizlere göstermiş olacak. Hal böyleyken üçlü büyük bir gizemli ailenin içinde adım adım ilerleyecekler. Suat ise bu kadar zorluktan sonra artık radikal kararlar vermesi Nur'un ilerlemesine sebepken Mali ise gözüne kestirdiği Dilara'yı ele alıp bu şekilde aile içine girecekler. İkilinin bu zorlukları ise adım adım artık bir önceki senaryoyu ise takip edecek. Leyla büyük bir aşkın peşine düşerken Civan'ın yokluğu ise çabuk unutulurken artık izleyici tarafından da tepki çekmedi değil. Şimdi büyük heyecanla devam eden dizimizin olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.